Şekilde verilenlere göre arkadaşlar x kaç santimetredir demiş. Şekil ikizkenar dik yamuk olduğu için arkadaşlar D'den ve C'den A B'ye dikmeler iniyorum. O halde burası üç birim olacaktır. Buralarda üçer birim olur arkadaşlar. Buraya biz H desek, D H uzunluğuna A desek arkadaşlar. O halde A kare eşittir A H uzunluğu üç çarpı H B uzunluğu yani altı. Dolayısıyla A kareyi buradan on sekiz olarak buluruz. X kare ise arkadaşlar üçün karesi artı A kareden elde edebiliriz. Yani dokuz artı on sekiz x kare eşittir yirmi yedi ise x'i buradan üç kök üç olarak buluruz. Cevabımız Ceyhan.